Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda sim kart nasıl takılır bunu anlatacağız. Telefonunuzda sim kart takmak oldukça basit bir işlemdir. İşte adım adım nasıl yapacağımız. Telefonunuzu kapatın. Sim kart takmadan önce telefonunuzu tamamen kapatmanız önemlidir. Bu hem cihaza zarar vermemek için hem de sim kartın doğru şekilde algılanmasını sağlamak içindir. Sim kart yuvası telefonunuzun modeline göre farklı yerlerde olabilir. Yan tarafta genelde çoğu yeni telefonda sim kart yuvası telefonun sağ veya sol kenarında bulunur. Genellikle küçük bir delik ve bir tepsi görünmektedir. Telefonumuzun kutusundan çıkan veya genellikle telefoncuların kullandığı sim kart çıkarma iğnesini bir ataşla kullanabilirsiniz. Küçük deliğe sokun. Hafifçe bastırın. Tepsi dışarı fırlayacaktır. Tepsiyi tamamen çekip çıkarın. Sim kartınızı yerleştirin. Sim kartınızın köşesi genellikle kesik şekilde tasarlanmıştır. Tepsiyi veya yuvanın şeklini inceleyin ve sim kartınızı kesik köşesi yuva ile eşleşecek şekilde doğru yönde yerleştirin. Sim kartın tepsiye tam oturduğundan emin olun. Bizim sim kartımız bu şekilde tam oturdu. Diğer türlü koysaydık oturmazdı tepside. Önemli not: sim kartlar farklı boyutlarda olabilir. Standart, mikro, nano telefonunuzun hangi boyutu desteklediğini öğrenmeli ve ona uygun sim kartı kullanmalısınız. Eğer kartınız büyükse kesici kullanarak küçültebilir veya operatörünüzden uygun boyutta bir kart alabilirsiniz. Telefonumuzu açtığımızda sim kartımız takılı gözükmüyor. Kapalı bir şekilde sim kartımızın bölmesine yerleştiriyoruz. Sürükledik. Tepsi oturdu. Telefonunuzu tamamen kapatıp açın. Biz telefonumuzu kapatmamıştık. Siz bu işlemi kapatarak yapın. Telefonunuzu açma düğmesine basarak tekrar başlatın. Telefonunuz açıldıktan sonra genellikle şebeke sinyalini otomatik olarak algılayacaktır. Eğer sinyal yoksa sim kart okunmadı hatası alırsınız. Sim kartı çıkarıp tekrar takmayı deneyin. Eğer bu adımları takip etmenize rağmen sorun yaşıyorsanız telefonunuzun kullanım kılavuzuna başvurabilir ve operatörünüzle iletişime geçebilirsiniz. Sim pin kodumuzu giriyoruz. Telefon numaramızı algıladı. Simimiz bulundu. Bu şekilde arkadaşlar.